Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım bugün e, eşim salatalık getirmişti. Onları turşusunu kuracağım. Onları göstermek istiyorum arkadaşlarım. Çok güzeller. Onları yıkayacağım. Tam olarak size göstermek istiyorum arkadaşlar böyle. Küçük küçük taze taze köyden geldi bunlar arkadaşlar. Biraz ıslattım suda çamurları çabucak çıksın diye. Bunları yıkayacağım böyle hepsini. Akşam getirmişti arkadaşlar. Bazısı çok büyümüşler, bazısı daha küçük küçükler. Küçükler daha güzel oluyor arkadaşlar. Tazecik çıkıyorlar turşuda, pıtır pıtır oluyorlar. Getirdikçe az az kuruyorum turşumu. Kışa kadar kalıyor. Baksana küçücük küçücükler. Bazısı da çok büyümüş tabii. Bunları sofralık ayırt edeceğim. Bunlar hormonsuz arkadaşlar. Biz ilaç falan vermiyoruz. Bahçemizde kendisi yetişiyor. Eşim de sağ olsun ilgileniyor. Alıp getiriyor böyle. Sonra arkadaşlar bu uçlarını alıyoruz böyle. Böyle.
Böyle uçlarını alıyorum. İçine sirkesi, sarımsağı girmesi lazım arkadaşlar. Uçlarını böyle alıyorum. Sarımsağımı soydum arkadaşlar. Sarımsak koyacağım içine, sirke koyacağım. Böyle arkadaşlar. Kışlıklarımızı yapıyoruz artık arkadaşlar. Kış geliyor. Yaz bitmeden kış geliyor. Kışın da hazır hazır yiyoruz güzelce. Bir şey olmuyor bu. Serin bir yerde saklıyorum arkadaşlar bunu. Karanlık olması gerekiyor. Turşunun kaldığı yer karanlık olacak. Serin yer olacak. Bir şey olmuyor, bozulmuyor o zaman. Uçlarını alıyorum. Uçlarından sarımsak, sirke giriyor içine. Lezzet katıyor arkadaşlar. Şimdi şunlar biraz iri, onlar kalsın.
Buraya hazırladım arkadaşlar kavanozumu. Kavanozumun altına sarımsaklarımı koyuyorum arkadaşlar. Böyle sarım şeyleri, salatalıklarımı da yerleştireceğim içine güzelce. Böyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Böyle yerleştirdiğim zaman daha çok alıyor. Yoksa yeri hemen doluyor. Biber koyacağım arkadaşlar içine. Biberimi de çıkartayım şuradan. İnce ince uzun biberlerimi de böyle yıkayacağım. Bunları da temizleyeceğim böyle. Turşunun içinde çok güzel çıkıyorlar. Çok güzel lezzet veriyorlar arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Biberimizi de koyduk.
Şu küçükleri de koyayım bari. Böyle arkadaşlarım. Böyle kat kat dizdim, böyle güzelce yerleştirdim. Şimdi suyunu ayarlayacağım arkadaşlar. Sirkesini, suyunu ayarlayacağım. Buna ben bir kepçe tuz atacağım arkadaşlar. Biraz da sirke koyacağım. Evet, böyle ayarlayayım. Sirkesini koyacağım. Sirkesini koyuyorum arkadaşlar. Böyle. iki üç bardak koyayım yine de. Kepçemle, kepçeyle de tuzunu koyacağım arkadaşlar. Bir kepçe tuz atacağım içine. Karıştıracağım. Tadını tuzunu ayarlayacağım. Sonra şişeme koyacağım arkadaşlar. Dolduracağım içine. Biraz da limon tuzu atacağım. Limon tuzu da sert durduruyor arkadaşlar. Limon da atılabilir. Tuzu da atılabilir. Böyle karıştıracağım.
Tuzuna bakacağım şimdi bir. Küçük kaşıkla tadına tuzuna bakacağım arkadaşlar. Ona göre içine boşaltacağım. Evet, güzel olmuş arkadaşlar. Sirkeli suyumu içine boşaltacağım arkadaşlar böyle. Sirkeli su. Biraz daha sirke koymak istiyorum üstüne. Çünkü kışa kadar bekleyecek arkadaşlar. Sonra salatalıklarım yumuşacık olur. O yüzden sirkesini biraz fazla kattım. <coughs> Bunu da üstüne kapatacağım arkadaşlar böyle. Yüzüne çıkmasını istiyorum salatalıklar. Evet. Turşumuz hazır arkadaşlar. Kışa salamura. Böyle. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın.